Değerli müşterimiz, 20 yılı aşan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Portföy'ün sizler için hazırladığı yatırımcı notlarını dinliyorsunuz. Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta BIST 100 %2.3 değer kazanarak 9250 seviyesine yükseldi. Endeksin 2024 performansı %23.8 oldu. Küresel hisse senedi piyasalarında Japonya ve Avrupa borsaları değer kazanırken Amerika borsaları değer kaybetti. Emtia piyasalarında ise ham petrol yükseliş trendine devam ederken gümüş ve baz metaller yükseldi. Altın değer kaybetti. Tarımsal emtialarda ise pamuk ve canlı sığır yükselirken başta buğday ve şeker olmak üzere diğerleri düşüşle kapattı. Türkiye kredi temerrüt takası 300 baz puan seviyelerinin altında seyrederken 5 yıllık Eurobond'un faizi %7 oldu. Emeklilik fonları tarafından geçen hafta en fazla Tüpraş, Aselsan, İş Bankası alınıp Türk Hava Yolları, QNB Finans Portföyü Altın Borsa Yatırım Fonu, Koç Holding satıldı. Ata Portföyü yatırım fonları arasında ise haftalık bazda en yüksek getiriyi %2.1 ile faktör analizine dayalı hisse senetlerine yatırım yapan Ata Portföy Analiz Hisse Senedi Fonu sağladı. Fonun yılbaşından beri getirisi %23'e ulaştı. Döviz ağırlıklı kıymetlere yatırım yapan fonlarda ise ABD borsaları, Japonya, Kore ve Meksika başta olmak üzere büyüme potansiyeli yüksek olan ülkelere yatırım yapan Ata Portföyü Fon Sepeti Serbest Fonu haftalık %1.4 getiri ile öne çıkıyor. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.